Şimdi kolları bitirdiğimize göre normalde ben biraz kollardan yukarıda çalıştırmak istedim. Dekolte bölgesi biraz daha yukarıda olsun diye. Dekolte bölgesi daha aşağıda olsun isterseniz kolla bütün olarak çalıştırabilirsiniz ama şuradaki ipe denk gelecek, onu istemedim. Daha aşağıdan da çalıştırabilirsiniz. Yani şuradaki alanın ortasından da çalıştırabilirsiniz. O zaman dekolte bölgesi biraz daha açık olacaktır. Bu arada ayraç kullanacaksınız buradaki alanda. Bana en çok sorduğunuz sorulardan bir tanesi ayraçlarım. Ayraçlarımı kendim yapıyorum arkadaşlar. Bakın cam boncuk, şu da balıkçı misinası. Şöyle göstereyim, hem bir fikir olsun. Bunları böyle özellikle geniş alan seçiyorum ki her numarada şişe rahatlıkla kullanabileyim diye. Boncukları nereden alıyorsunuz diye de soruyorsunuz. Takım malzemeleri satan yerlerden. Bakın şöyle misinayı yakıyorum ve yerleştiriyorum. Bu kadar basit ve oldukça kullanışlı. Ve hangi rengi seviyorsam birçok renkte cam boncuğum var. Onlardan kullanıyorum. Şimdi bunlardan bir tanesini alacağım. Tam şu orta noktasında artık işim. O yüzden sizler ilmek sayılarınızı biliyorsunuz. Hepinizinkisi farklı farklı, bedenler farklı olduğu için tam orta kısımda çalıştırdığımız ilmeği hesaplayacaksınız. Onun hemen başlangıç sağ tarafına ayracı ilave edeceğiz. Şimdi ben örgüme göre hareket etmek istiyorum. İlk 5 ilmeğim zaten kol için olan bölüm. İlk ilmeğimi örmeden. Devamında bir tane ters ilmeğim, örmeden aldığım düz ilmeğim, ördüğüm ters ilmeğim ve örmeden aldığım düz ilmeğimle beraber buradaki 5 tane ilmeklik alanı bitirdim. Bundan sonraki ilmeklerimi örüyorum. 1, 2, 3, 4. Bakın aşağıdan gelen modeli çalıştırdım. Sadece düz ip kullandım. 2 ilmeğim ve devamında tekrar 1, 2, 3. Benim artık alttan gelen sade ipimle olan modelim burada bitiyor. O yüzden bu ilmeğimi de örüyorum. Ve hemen şuradan kontrol ediyorum. Bakın. İlk ilmeğimin olduğu yer şurası. Şuraya kadar geleceğim. Ve hemen sayacağım ilmeklerimi. Sağda ve solda 24 tane ilmeğim olması gerekiyor. 25. ilmeğimin sağ tarafına da hemen ayracımı ilave edeceğim. Kontrol ediyorum o yüzden. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, Bir dakika. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22. Evet, doğru. <clears throat> Demin yanlış hesaplamışım. Şuradaki ilmeğim benim 23. ilmek. Hemen ayracımı bu noktaya koyuyorum. Şimdi bu noktaya koyduktan sonra sağa doğru iki tane 1, 2 ilmeği çıkarttım. Şimdi buradaki ilmeklerimi sizlerin ilmek alışınıza göre değişeceğini biliyorum ama ben ilmeklerimi şu şekilde aldığım için, şöyle aldığım için sağa doğru yatırarak keseceğim. İki ilmeği birlikte kestim. Tek ilmek. Bu benim düz ilmeğim. Ayracımın olduğu ilmekten hemen şuradan, bakın alt noktadan bir tane gizli arttırma ilmeği çıkartıyorum ve buradaki ilmeği şuradan, yani bakın şöyle geliyor ya, şuradaki ilmeği ters ilmek olarak örüyorum. Eksilttiğim ilmek yerine bir tane ters ilmek çıkartmış oluyorum. İpimin yönünü değiştiriyorum. Ayracı sağ tarafa alıyorum. Buradaki ilmeği örmeden alıyorum. Örmeden aldıktan sonraki sol taraftaki ilmek başlamadan evvel hemen bir tane gizli arttırma ilmeği alt kattan çalıştırıyorum. İpimin yönünü çeviriyorum. Bir tane ters ilmek örüyorum. İpin yönünü düzeltiyorum. Şuradan. Hatta burada tek kat çalıştırmışım. Onu düzeltelim o yüzden. Şöyle konumlanacaksınız muhakkak. İki ipi birlikte kesip bir ters ilmek. İpin yönünü değiştiriyorum. Burada ben ilmeklerimi şu şekilde aldığım için yönünü düzeltiyorum. Bakın iki ilmeğin yönünü düzelttim. Bunları da sola yatacak şekilde kesiyorum. Böylece ayracımın sağında ve solunda bakın bir ters, sol tarafındaki şu düz ilmekten sonra bir ters daha, toplamda 1, 2, 3, 4, 5 ilmekle işim var ilk başta. Gidiyorum, bütün ilmeklerimi görmüş olduğum gibi örüyorum artık. Bütün ilmeklerimi görmüş olduğum gibi örüyorum. Son model sıramdaki ilmeğimi bitirdim. Devam ediyorum. Model ilmeğim. Onu bir tane ile.
Son 5 ilmek kalana kadar bütün ilmeklerim düz ilmek. Hemen kontrol ediyorum. 2, 4, 5. O yüzden 2 tane düz ilmek öreceğim. Şöyle biraz açalım. 1, 2. İlk ilmeğimi örmeden düz. Devamında bir tane ters. Örmeden aldığım bir düz, bir ters. Örmeden aldığım bir şey, pardon, ördüğüm düz. Şimdi burada diyeceksiniz ki bana 5. ilmeği biz örmüştük. Neden örmüştük? Buradan gelen eksiltme ilmeklerimiz vardı. Onu tamamlamak için. Şimdi bu alanda artık bundan sonraki aşamada son 5 ilmek hep farklı olacak. Hep örmeden aldığımız düz ilmeklerimiz olacak. Örgünün arkasında herhangi bir işlem yapmadan ilmeklerin hepsini görmüş olduğum gibi örüyorum. Ters ilmeğim ters ilmek, düz ilmeğim düz ilmek. İlk ilmeğimi örmeden ters ilmek olarak aldım. Bir düz, bir ters, bir düz, bir ters. Buradaki ilmeğim hemen ters ilmeklerim başlıyor. Ters ilmeklerle devam ediyorum. <clears throat> Burada dikkat etmem gereken artık sadece ipleri tek mi kullandım, çift mi kullandım, ona dikkat edeceğim. Hemen devam ediyorum. Bu arada şuradaki alanda sizin bedeninize göre. Şimdi small bedende çok fazla çalıştıramayacağım muhtemelen. Hemen onu şuradaki sondaki ilmeğime bakıyorum. Son ilmekten önce 1, 2, 3, 4, 5 ilmeğim var. Buradan sonrasını şuradaki ipi kullanmayacağım. Sadece alt kısımda kalacak ama sizler bu modeli yukarıya kadar devam ettirebilirsiniz. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5 ilmeğim. Devam ediyorum. Alt kısımda olacak. Hemen ayracıma yaklaştığım için bakıyorum. Hangi ilmeği çalıştıracağım? Bakın burada benim ters ilmeğim, burada düz ilmeğim var. Burada hemen düz ilmeğimi örmem gerekiyor ki ön sıraya ters ilmek olarak Bir dakika. Ters ilmeğim şurada. Evet, bunu ters ilmek olarak çalıştıracağım. Doğru. İlk sıralarda bazen sorun yaşatabiliyor. Bir ters. Buradaki ilmeğim benim düz ilmeğim. Ayracı alıyorum diğer tarafa. Buradaki ilmeğim düz ilmek olarak çalıştıracağım ki öne ters çıksın. Tekrardan buraya ters ilmeklerimi alıyorum ve devam ediyorum. Şimdi ön sıraya geçeceğim. Ön sırada artık bundan sonraki işlerimiz. Dediğim gibi modeli devam ettirebilirsiniz büyük bedendeki arkadaşlarım. Her bir 5 ilmekten sonra model kurabiliyorsunuz. Çünkü sizin ilmekleriniz daha fazla bizden. Ama küçük bedenlerde ilmekleri çalıştırmayacağım. Son 5 ilmeğe kalana kadar gene bakıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. O yüzden 2 ilmek örmem gerekiyor. Bakın bir ters, bir düz, tekrar bir ters, bir düz, bir ters ve örgünün arka kısmına geçiyorum. Bitirip ön kısmına geçiyorum. Henüz yaka açıklığı yok farkındaysanız. Şu an altyapısını hazırlıyorum ben. Altyapısını da hazırladığımız için örerek devam edeceğiz. İstediğimiz genişliğe geldikten hemen sonra da ne yapacağız? Kesimlerine başlayacağız. Dönüşlerimize başlayacağız. Burası biraz önemli o yüzden. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Bir ters ilmeğimi ördüm. Örmeden bir düz aldım. Burada ilk 5 ilmek hep aynı. Dördüncü. Örmeden aldığım düz ilmekle beraber 5'i tamamladım. Şimdi ayracımdan evvelki çalıştırdığım ilmeklere kadar gidiyorum. Buradaki iki tane tek ilmeklik alanı çalıştırıyorum. Tekrar iki ipli alandayım. Hemen şu şekilde Şimdi burada yakamın ilmeklerine karar vereceğim. Kaç tane ilmek olmasını istediğime. Şuradaki alan benim için yeterli aslında. 5 ilmeklik alan. Burayı da 5 ilmeğe denk getirelim. Hemen ayraçtan sonraki bakın ters ilmeğim, düz ilmeğim. Onun yanındaki düz ilmeğime gelene kadar örüyorum. Yani şöyle ayraç, bir ters, iki tane düz ilmek. Bu iki düz ilmeği sağ yatacak şekilde kesiyorum. Bir düz ilmek oluştu. Bir tane ters ilmek. Devamında ipin yönünü düzelttim. Bu sırada bir önceki sırada ters ilmek olarak ördüğüm ilmeği gizli arttırmayla bu sırada düz ilmek olarak örteceğim ve onu bu şekilde yapıyorum. Ki ilmeğimi hemen şu şekilde arka sıradan düz ilmek olarak alayım ve düz ilmeğe çalıştırayım. Bakın iki ilmeği birlikte ördüğüm düz ilmeğim, ters ilmeğim, düz ilmeğim. Tekrar ayrıcı bu tarafa alıyorum. Örmeden aldığım düz ilmeğim. Bu sefer bu tarafa, sol tarafında gene ilmeğimi alabilmek için şu şekilde konumlandırıyorum. Bir evvelki sırada bu şekilde konumlandırmıştık biliyorsunuz. Şimdi bu şekilde konumlandırıyorum ki düz ilmek olarak örebileyim. Bir tane düz ilmek ördüm. Devam ediyorum. Bir ters ilmeğim. İpin yönünü düzeltiyorum. İki ilmeğin yönlerini düzeltip kesiyorum. Şimdi ayracın sol tarafına baktığınızda şuradaki düz ilmeği saymadığımızda benim karşımda 1, 2, 3 tane ilmeğim var. Bu 3 ilmeğimi ben 5 ilmeğe çıkartacağım ki ayrım noktasına gelebileyim. Hemen düz ilmeklerimle devam ediyorum. Diğer kol tarafının 5 ilmeğine kadar. Örgünün arkasında ilmeklerimin hepsini örmüş olduğum gibi örüyorum. Burada dikkat etmem gereken tek ipli olan alanlarım. Onun dışında dikkat edeceğim bir yer yok. Son 5 ilmeğime bakacağım ki 5. ilmeğim, yani ilk ilmeğim aslında örmeden alacağım ilmeğim. Kontrol ediyorum. 2, 4, 5 ördüm ve örmeden aldığım bir düz, bir ters, bir düz, örmeden aldım, bir ters, tekrar örmeden aldığım değil, kenarı örüyoruz, ördüğümüz ilmeğimiz. Örgünün arkasına geçiyorum. İlmeklerin hepsini görmüş olduğumuz gibi örelim. Herhangi bir işlem yapmıyoruz. Sadece burada dikkat etmeniz gereken ilmeklerin yönüne bakın. Ona göre ön yüze geçelim.